Akademi hakkında 3 kelime. Klasik sorumdur.
Evet. Geçen haftaki yayınlarınızda da sormuştunuz. Aslında birazcık önden soruyu almışım gibi oldu. Düşünmüştüm bunu. Hocam öncelikle samimiyet. Gerçekten yani en ufak sıkıntımızda, en ufak işler istediğimiz gibi gitmediğinde, bir sorunla karşılaştığımızda, bir kitabımız yanlış geldiğinde, bir denememiz yanlış gittiğinde ulaşabildiğimiz herkes, her derecedeki insan bize çok samimiyetle, çok alçak gönüllülükle ve çok yardımsever bir şekilde yaklaşmaya çalıştı. Bu yüzden birinci kelimem samimiyet olacak. Sonrasında da profesyonellik olacak. Çünkü genelde bu tarz kurumlarda, eğitim kurumlarında samimiyet arttıkça profesyonellik biraz azalır. Bu da kaliteyi düşürür. Ama siz o samimiyetle profesyonelliği bence çok güzel harmanlayabiliyorsunuz. O yüzden ikinci kelimem profesyonel olacak. Çünkü bakanlığın her açıklamasında, kanundaki her değişiklikte, sınava yönelik herhangi bir değişiklikte bizi çok profesyonel ve çok koordine bir şekilde bilgilendirdiniz. Bu yüzden ikinci kelimem de profesyonellik olacak. Üçüncü kelimem çok zorlandım bulurken. Üçüncü kelimem de güven olacak. Çünkü gerçekten hem bugüne kadarki başarılarını zaten insanlar bir baktığında güven veriyor. Hem sınava girmiş, başarılı olmuş arkadaşlarımıza sorduğumuzda onlardan aldığımız ya bu kursa git, bu kurs hani iyi, ben de oraya giderek hazırlandım. Bak işte şimdi hakim yardımcısıyım diyen arkadaşlarımızın söylemlerinin verdiği güven gerçekten çok değerli. O yüzden üçüncü kelimem de güven olacak.
Ne mutlu. Valla çok mutlu oldum söylediklerin.